Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm. Merhaba dostlar, sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen soruları cevaplayacağım bir video ile karşınızdayım. Aslında siz şu anda bu videoyu izlediğinize göre soruları çoktan cevaplamışım demektir. Ama bir taraftan da cevaplamadım. Ama siz izlediğiniz için cevaplamış oluyorum. Öyle saçma bir giriş yaptığımın farkındayım. <laughs> Neyse. Sevgili dostlar, e, sorularınıza göz attım, baktım, inceledim. Güzel sorular geldi. Samimi sorular geldi. Ben de olabildiğince samimi bir şekilde cevaplamaya çalıştım. Yani aslında cevaplamadım. Ama hani şu an siz izliyorsunuz ya, hani cevaplamışım gibi düşünün. Çünkü hazır... <laughs> Ne diyorum ben ya? Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen sizlerden gelen sorularla başlayalım. İlk sorumuz Monopoly Mono rumuzuyla ya da nickiyle. Bak rumuz dedim, nick dedim. <laughs> Hey gidi günler. Biz eski radyocular öyle derdik bir zamanlar. Sizin yaşınız yetmez. Bu ilk e, sosyal medya uygulaması diyebileceğimiz bir I C Q diye bir şey vardı mesela. Oo, neler neler gördük biz. Hey gençler, siz şimdi TikTok'larda yok bilmem Instagram'larda şey yap. Oho, biz neleri gördük neleri. Şimdi Monopoly Mono diyor ki oyuncu olmayı hiç düşündünüz mü? Siz şimdi size şimdi dizi ya da film teklifi gelse kabul eder misiniz? <laughs> Öncelikle bana dizi ya da film teklifi gelmez kardeşim. Yani var mı öyle bir baba yiğit? Hani <laughs> varsa bekliyorum teklifleri. Peki ben oynar mıyım teklif gelse? Hayır. Çünkü şöyle, Silivri'de bir dizi ne kadar keyifli olur? Ya da yani oranın böyle set ortamı ne kadar hijyeniktir, kalitelidir, sağlıklıdır, güvenlidir, çok emin değilim <laughs> ondan yani. O yüzden böyle bir teklif gelmedi, gelmez, gelse de ben kabul etmem. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bahçeli Masallar Diyarı'nın devamı gelecek mi? En çok güldüğüm seriniz o demiş arkadaşımız. Bahçeli Masallar Diyarı benim de en çok sevdiğim, güldüğüm serilerden bir tanesi. Fakat devam edebilir miyim bilmiyorum. Yani buna ne kadar gücüm var? Yani Bahçeli olmaya daha ne kadar tahammül <laughs> edebilirim? Bilmiyorum. O yüzden aslında çok sık yapsam herhalde kanalın abone sayısını da arttıracak bir format ama e, çok yorucu ya. Yani Bahçeli olmak her anlamda çok yorucu. Yani sesi de bitiriyor. Hani sesin de fena yoruluyor. Birkaç gün böyle hani evde falan hanım oradan bana bir bardak çay ver de demlenelim falan. Hani bu <laughs> hayat böyle devam etmiyor gerçekten. Kızım sen neden ders çalışmıyorsun? <laughs> Öğretmen ödevini vermiş. Yapsana güzelce. Sınıfta kalıp sonra. <laughs> <laughs> Başıma bela mı olacaksın? Hani bu sürdürülebilir bir şey değil arkadaşlar. O yüzden ee, bir yerde durmak lazım. Ama yani söz veriyorum, ara ara yapacağım ama çok sık beklemeyin. Gerçekten de yani. Her anlamda yani beni bitiren bir şey bu. Reşit Dilek diyor ki ben videolarınızı daha sık görmek isterim. Bazen günlük olaylardan esinlenerek kısa süreli videolar da sıkıştırmanız iyi olacak düşüncesindeyim, kanaatindeyim. Bunun yanında iki haftada bir çift çekirdek iyi olurdu. Bunlarla beraber bir gün Ertuğrul, bir gün Ümmet Hoca, bir günde Yalaka T V ve diğerlerini de diğer günlere serperseniz diyorum. Acaba nasıl olur diyorum. Yani sorum yok, milyonlara erişmenizi temenni ediyorum. Eyvallah kardeşim. İnşallah olur, niye olmasın. Bu arada Nevroz'unuzu kutlarım, sağlıcakla kalın demiş. Sizlerin de Nevroz'unuz kutlu olsun. Geçmiş Nevroz'unuzu kutluyoruz. E, gönül ister ki kardeşim günde bir değil, günde üç değil beş, tam altı, e, bal reklamı gibi oldu. Yani günde üç beş tane video yayınlayalım. Fakat bu benim pek gerçekleştirebileceğim bir şey değil. Yani yapamayacağım bir şeyin sözünü de vermek istemem. Yani YouTube dışında, bu videoların dışında benim bir başka bir hayatım var. Hayatı sürekli YouTube üzerinden, işte sosyal medya üzerinden yaşamıyoruz, görmüyoruz. Çoluk çocuk, hanım bekliyor, ilgi alaka bekliyor. Olmuyor böyle. Yani onlarla ilgilenmediğin zaman evde bir huzursuzluk, bir böyle bir küsme hali. Evde üç tane bayan var. Eşim, iki tane de kızım. Bana üçü aynı anda bir trip atıyor. Hacı abi. <laughs> Öyle böyle değil. Yani hepsinin gönlünü alana kadar zaten üç gün geçiyor. Ben ne, <laughs> ne ara video yapacağım? Dolayısıyla benim niye şivem kayıyor? Ya ben normal kendim gibi niye konuşamıyorum arkadaşlar ya? Çift çekirdek meselesiyle alakalı bir şey söyleyeyim. Ee, bu konuyla alakalı birçok soru var. Hepsinin cevabı olsun. Çift çekirdek arkadaşlar bizim Ahmet'le, Ahmet Bozkuş'la hep yapmak istediğimiz bir şey. E, fakat son pandemi şartlarıyla beraber bu güçleşti. Yani çok nadiren bir araya gelebiliyoruz. Dolayısıyla e, arada sırada böyle kanalın şifresini hatırlayıp video atıyoruz. Şu pandemi şartları değişirse, her şey daha güzel olursa ki olacağına inanıyoruz. O zaman daha sık bir araya gelir ve inşallah çift çekirdekle daha sık karşınızda oluruz. Diğer sorumuz şöyle. Ömer Yardımcı. Almanca konuştuğum videolardaki şiven on numara nasıl gelişti? Almanca konuşabiliyor musun? <laughs> Esenlikle kal. Yani diyor ki Almanca şive falan yapıyorsun ama yani sen böyle konuşuyorsun ama Almanca bilmiyorum bence. Hadi biliyorsan konuş bakalım, ispat et. Natürlich kann ich Deutsch sprechen, Bruder. Wenn ich Deutsch reden möchte, kann ich Hochdeutsch sprechen. Aber jetzt will ich nicht. Leylines diyor ki bunca sıkıntıda insan varken nasıl bu şekilde komik videolar çekebiliyorsunuz? Bu bir kınama değildir diye dipnot düşmüş.
Çok zor bir şey. Merak ettiğim bunu yapabilmenizi sağlayan motivasyonunuz. E, haklısınız. Yapmaya çalıştığım şey bir paradoks. Bunun farkındayım. Bir taraftan ülkede acı, ızdırap, yokluk, çile, sıkıntı birçok şey var. Bir taraftan da bu ülkede olup bitenlerle alakalı mizah yapmaya çalışan bir adam var. Yapmaya çalıştığımız şey kolay değil ama bu insanın yapısıyla da alakalı bir şey. Hayata hangi pencereden baktığınla alakalı bir şey. Ben acı çekerken bile bin bir türlü ızdırap, yokluk, zorluk, çile yaşanırken de tebessüm edilebilecek bir şeyler olduğuna inanan bir insanım. Bu insanı iyileştiren bir şey. Yoksa zaten acı üstüne acı yaşanırken bir taraftan da işte eline jileti alıp arabesk müzik dinlemek, çok uç bir örnek verdiğimin farkındayım. Fakat bu şekilde meseleye yaklaşmak acıyı ikiye katlar, üçe beşe katlar. Bunun bize bir faydası olmaz. Olmadığım bir kişi gibi davranmıyorum tabii ki. Yani hani gülmeyi, güldürmeyi seven bir insan olmasam sırf hmm, demek ki e, tebessüm etmek yaraları iyileştirirmiş, acıları, ızdırabı dindirirmiş. O zaman hadi ben de şakalar, komiklikler yapayım gibi olmuyor bu. Evet, bu arada yağmur yine hızlandı. E, motivasyonunuz ne diye sormuşsunuz. E, şöyle söyleyeyim, motivasyonumuz, motivasyonum ya da en azından e, güzel güneşli günlerin geleceğine olan inancım. Samimiyetle söylüyorum bunu. Yoksa güzel günlerin geleceğine inanmasak ne için uğraşıyoruz, değil mi? Ne için çaba gösteriyoruz? Sadece benim üzerimden değerlendirmeyelim bunu. Herkes kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. İşte bizzat sahada bulunarak, efendim sosyal medya üzerinden bir şeyler anlatmaya çalışıyor insanlar. Yazıyor, çiziyor ya da video yapıyor. Ya da işte en azından eşine, dostuna, arkadaşlarına, çevresine bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ülkenin uçuruma doğru sürüklendiğini herkes bir şekilde kendi kabiliyetleriyle anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu şunu gösteriyor. Herkes aslında güzel günlerin geleceğine inanmak istiyor en azından. Bunun için mücadele ediyoruz. Mücadele etmeye de devam edeceğiz. Jack Russell adıyla bir soru gelmiş. Bu mükemmel Ege şivesi nereden geliyor? Oynadığın karakterler tamamıyla uydurma mı yoksa yaşadığın kişilerden mi esinlendin Sadıç? Şimdi sana şöyle cevap vereyim Sadıç. İnsan doğal olarak doğup büyüdüğü topraklardan etkileniyor. Oranın kültüründen, havasından, suyundan, şivesinden etkileniyor. E haliyle ben de etkilendim. Ağrı doğma büyüme olduğum için Ege şivesine çok hakimim ben. Nasıl saçma sapan sorular soruyorsun sen ya? Ege'de doğup büyüdüm de ondan. Denizliyim ben. Bilmiyorsan öğren Sadıç. Tövbeler olsun, kızdıracaksın beni ya. Ama tabii sadece Ege şivesi değil. İstedikten sonra Teba Trakya şivesi de konuşurum ben be. Hatta e, Karadeniz şivesi de konuşurum istersem. Hatta İstanbul Türkçesiyle de size e, cevaplar verebilirim. E valla kızdırıyorsun insanı Sadıç yo.
Oynadığım karakterlerin bir kısmı tamamen hayal ürünü karakterler. Bir kısmı da benim bizzat tanıdığım, tanıştığım, birlikte zaman geçirdiğim e, karakterler. Mesela sosyal medya bağımlısı ya da işte A K P bağımlısı adam gibi röportaj formatında yaptığım e, videolarda benim kullandığım bir karakter var. E, fark ettiyseniz. Bu karakter aslında benim asker arkadaşım. Şimdi hangisi olduğunu <laughs> söylemek istemiyorum. Ulan acaba beni mi canlandı? Birbirine benzeyen o kadar çok tip var ki askerde. Şeklen söylemiyorum. Yoksa herkes saçını üç numaraya vurmuş, işte kamuflaj içinde falan filan ama yani karakter olarak da birbirine çok benzeyen insan var. Dolayısıyla onlardan bir tanesi, öyle söyleyeyim, ama onun dışında tamamen hayal ürünü. İşte mesela Fikri Sorulmaz diye bir karakter canlandırıyorum. Fakat ben bunu e, işte tartışma programlarına farklı isimlerle yerleştiriyorum. Yani siz tahmin edersiniz hangi karakter olduğunu. Yani Devlet Bahçeli'yi mesela ben uydurmadım. Var böyle bir tip. Yani Türkiye'de bu tiplerden var. <laughs> Anladınız mı? Hangi ünlü kişi hakkında yanıldığınızı düşünüyorsunuz demiş Muharrem Karatay. Ya hangileri hakkında yanılmadık ki? Çok fazla. Çok çok fazla. Yani şimdi isimlerini tek tek sayıp kendilerini meşhur etmek istemiyorum tekrardan ama yani koyun sürüsü gibi bunlar ya. Vallahi bak. Yani sarayın bahçesinde otluyorlar. Çocukken ben astronot olmak falan istiyordum galiba ya. Yani öğretmen sorduğunda öyle söylerdim. Ya da sık sık değişiyordu galiba. Ya çocukken verilen bu cevapları çok ciddiye almamak lazım. Bir hafta polis olmak istersin, öbür hafta <laughs> astronot olmak istersin, diğer hafta pilot olmak istersin, diğer hafta madenci olmak. Bak bir tepeye gidiyorsun, bir aşağı iniyorsun falan. Çünkü hani o, o an sen o yaşlarda hayatı okuyamıyorsun ki. Bugün bile biz hayatı doğru okuyamayabiliyoruz. otuz dakikalık boş vaktiniz varsa ne yaparsınız? Uyurum. Ee, otobiyografinizi yazsanız adı ne olurdu? Hiç düşünmedim. Hiç düş- bakayım. Yok, şu an düşünemiyorum. Hayatınız bir film olsaydı müziklerinde hangi şarkılar yer alırdı? Her şey güzel olacak. La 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 la. Athena Gökhan'a buradan sevgiler, saygılar bu arada. Evet, geçelim diğer soruya. Kendinizi tanıtabilir misiniz? Nerelisiniz? Nasıl bu videoları çekme kararı aldınız? Ee, yani nereli olduğumu söyledim az önce. Denizliyim, bir kez daha söylemiş olayım. Bununla gurur duymuyorum. Ee, bundan utanmıyorum da. Böyle memleketçiliği, toprakçılığı hiç sevmem. Oldum olası sevmedim. Bugünden sonra da sevmeyeceğim. Bu size biraz e, aykırı bir tavır gibi gelebilir ama ben böyleyim. Yani insanların kendi memleketiyle övünmesi bana çok saçma sapan bir şey geliyor. Yani Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. İşte Ankaralıyız kardeş. Her horoz kendi çöplüğünde, Denizli horozu tüm çöplüklerde öter falan. Ya arkadaş tamam, memleketini sevebilirsin de nedir bu yere göğe sığdıramamalar? Kendini dünyanın merkezinde görmeler ki merkezinde olsan ne olacak?
Ne oluyor? Hani dünyanın merkezinde yaşayan insanlar var. Kenya'da falan mesela. Hani <laughs> ne oluyor? O insanları özel kılmıyor ki ya. Yani dünyanın hangi coğrafyasında yaşıyorsan yaşa. İnsan ol ya. İnsan ol, insan gibi yaşa. Sinirlendim bak durduk yere. <laughs> Kendinizi tanıtabilir misiniz? Ee, kendimi nasıl tanıtayım? Yani siz beni nasıl tanıyorsanız ben öyleyim ya. Ben oyum aslında. Çünkü ben kendimi şimdi tanıtsam ben o mu olacağım? Yani tanıttığım kişi mi olacağım? Ben kendimi dilediğim gibi tanıtabilirim. Yani bugüne kadar bir insanın bile kalbini incitmemiş, çok büyük zenginlikleri olan ve bu zenginlikleri paylaşmayı çok seven, ki o yüzden fakir. <laughs> Muharrem Karatay, YouTuber olmanın e, sizi tatmin edici yanları nelerdir diye sormuş. Ben YouTuber muyum bilmiyorum ki. Yani YouTuber nasıl olunuyor onu da bilmiyorum. Hani e, buna kim karar veriyor onu da bilmiyorum. Hani kaç aboneye ulaşırsak YouTuber olunur? YouTuber olmanın şartları nelerdir? Hani YouTuber olmanın üç şartı, beş şartı nedir bilmiyorum ki. Ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Benden YouTuber olmaz. <laughs> Yani şayet ben YouTuber'sam bunun tatmin edici yanları nelerdir? Ya şöyle söyleyeyim, yaptığım videolar kanalımda kalacak. Türkiye'de hayat bir gün kısmen de olsa normale döndüğünde bu videolar belge niteliğinde olacak aslında. Haberciler yaptıkları haberlerle, haber dosyalarıyla, işte bizim gibi mizahla uğraşan insanlar da yaptıkları mizahi içerikli videolarla aslında tarihe not düşüyorlar. E, günün birinde geri dönüp baktığında vay be, ülkede hakikaten bunlar bunlar yaşanmış diyeceğiz. E, bunun dışında mizah yapmak beni mutlu eden bir şey. Yani nasıl ki siz izlerken e, mutlu oluyorsanız e, ben de yaparken mutlu oluyorum. Yani ben video yapmadığım zamanlarda da çok eskiden de hani arkadaşlar arasında, ailesi arasında hani mizah yapan, gülen, güldüren bir adamdım. O zamanlar da bu beni mutlu ederdi. Neşeli insan olmak, insanları neşelendirmek beni o zamanlarda mutlu ederdi. Şu anda da mutlu ediyor. Sizi severek takip ediyoruz. Fransa'ya gelip misafirimiz olur musunuz? Ailecek tanışsak ne güzel olurdu demiş Venüs. Ee, bizi nüfusunu almak isteyen bir arkadaş. Teşekkür ediyorum ya. Valla bunları iltifat olarak kabul ediyorum. Fransa'ya daha önce geldik. Yine geliriz inşallah. Silivri gerçekten soğuk mudur? Allah korusun dağlara taşlara masaya üç defa tık demiş Emine Hanım. Silivri gerçekten soğuk mudur? Ya bu Silivri soğuk esprisi e, hakikaten ülkenin aslında yaşadığı atmosferi özetleyen bir şey. Yani insanlar düşüncelerini, eleştirilerini, tercihlerini açıklayamaz haldeler. Yani bunu söyleyemez durumdalar. Söyledikleri an başına ne geleceğini çok iyi biliyor insanlar. Ya düşünseniz arkadaşlar, gelecek nesiller Silivri soğuktur sözünü bir deyim gibi, atasözü gibi kullanacak. Şaka yapmıyorum şu anda. Çok ciddi söylüyorum. Yani ülkede demokrasinin, adaletin, hukukun kırıntısının olmadığı dönemi, yılları Silivri soğuktur sözüyle hatırlayacak gelecek nesiller. Çok güzel bir şey yaptın sevgili A K P ve e, ortakları. Tebrik ediyoruz sizi.
Evet, dilimize yeni bir deyim, yeni bir atasözü kazandırdınız. O sözün atası sizsiniz. Fakat iyi atalar olarak hatırlanmayacaksınız sevgili A K P ve yol arkadaşları. Göksel Akar bir soru sormuş. Dilerim yurdumuza dönüp hak ettiğiniz saygıyı da alırsınız demiş. Ya öyle bir beklentim yok ya. Yani ülke güzel olsun yeter. Hani bunu duyar kasma gibi de algılamayın ama ha, son dönemlerin meşhur sözü, meşhur tabiriyle duyar kasmıyorum ama ülke güzel olsun, insanlar mutlu, huzurlu, sağlıklı olsun yeter. Biz dönmesek de olur. Sorum şu, size sizinkilere benzer uyarlama senaryolar veya tiplemeler gönderilse kabul edip üzerinde çalışarak günlük bir video olacak şekilde standarda bağlar mısınız? Oo. Size yardımcı olurum Mustafa Bey. Fakat bir takım şartlarım var. Vallahi ben bunun sözünü veremem. Daha önce de söyledim. Çok disiplinli bir insan değilim. Biraz tembelim. Bir de YouTube dışında benim devam eden bir hayatım var. Dolayısıyla her gün bir video ya da günde birkaç tane video pek benlik bir şey değil maalesef. Osman Polat bir soru sormuş. Böyle videolar ile arkadaşların veya akrabaların vesaire tanıdıklarınız tarafından eleştiriliyor musunuz? Osmancım, Osmancım diyebilir miyim sana? Şimdi Osmancım, eleştirilmeyi falan bir kenara bırakalım. Tamamen siyasi duruşum, tercihim, durduğum yer nedeniyle benimle bağlantısını tamamen koparan arkadaşlar oldu. Ha, geldiğimiz son noktada ya iyi ki koparmışlar diyoruz. Ee, ama e, akrabalardan da uzak durmayı tercih edenler oldu. Onların da canı sağ olsun ya, diyecek bir şey yok. Ha, ailemle ilgili çok şükür bir sıkıntım yok. Yalnız babam biraz tuhaf bir tepki gösteriyor. Hani e, tepkisi de şu. Oğlum bu video işlerine bırak ya. Ne lan bu ya, ne yapıyorsun sen ya? Saçma sapan lüzumsuz işlerle uğraşıyorsun. Bırak bu işlere ya. Aa, git memur ol. <laughs> Hani Türkiye'de de ben memur olmalıydım zaten, olmadım. Hani Almanya'ya geldim, bari burada memur ol. Hani <laughs> e, sırtını devlete yaslama e, fikri, düşüncesi çok tehlikeli. Çünkü bu bir yerden sonra devlete tapma, yani devlet baba, devlet tanrı haşa gibi bir algıya neden oluyor. E, devlete sırtını yaslamak gibi bir derdim olmadı hiçbir zaman. İyi ki de olmamış.
Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldü.